Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Supercell arkadaşlar dün yani 5 Mart'ta arkadaşlar bir Brawl Talk duyurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada bakın, Brawl Stars, Brawl Talk, Trophy Road Brawler diyor. Yani arkadaşlar bu kupa yolu savaşçısı arkadaşlar diyor yani. Yani yeni bir kupa yolu savaşçısı gelecek. Ya ama kaç kupada geleceğini bilmiyorum ama arkadaşlar hani ama arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla hani arkadaşlar mesela 2000'de Dynamike geliyor değil mi arkadaşlar? Sonra 4000'de Tick, 3000'de de Bo vardı. Sonra arkadaşlar 6000'de 8 bit ve 8000'de Emz vardı. Peki bunlar 2000 2000 arttı yani. En son gelen kupa yol karakteri Emz 8000'de geldiğinden bence arkadaşlar bana göre bu karakter, ekranda gördüğünüz karakter bence bu da 2000 artarak 10.000 kupada gelecek bence arkadaşlar. Yani benim tahminlerim öyle. Ben de hani merak ettim bu kadar erkenden hani Brawl Talk duyurmaları. Bana da garip geldi. İşte bu yani herkesin istediği bir durumda arkadaşlar. Kupa yolu karakteri. Uzun zamandır da kupa yolu karakteri gelmiyordu biliyorsunuz. Yani o yüzden bu bizim için çok güzel oldu. Bugün arkadaşlar 4.30'da Brawl Talk olacak. İnşallah güzel bir karakter gelir. Videom bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu sevdiyseniz abone olabilirsiniz ve like de atabilirsiniz videoya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.